Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece on dakikada hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli kıyır kıyır pastane poğaçası tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına bir su bardağı kadar yoğurt, kullandığım bardak ölçüsü iki yüz mililitredir. Yarım çay bardağı kadar su, çay bardağı ölçümde yüz yirmi beş mililitredir. bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta akı, sarılarını üzeri için ayırdım. bir tatlı kaşığı kadar tuzu ekledikten sonra yavaş yavaş karıştırıyorum. Malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık iki bardak kadar un ekliyorum. Unu ekledikten sonra spatula yardımı ile yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Unu biraz karıştırdıktan sonra ilerleyen dakikalarda kabartma tozunu da ekliyorum. Hamurum yoğunlaşmaya başladı. İçerisindeki spatulayı çıkartıp hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben toplamda beş bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Hamuru biraz toparladıktan sonra yüz gram kadar tereyağı ekliyorum. Tereyağının oda ısısında olmasına dikkat edin. Yavaş yavaş malzemelerimi karıştırıyorum. Biraz un ekledikten sonra üzerine bir paket kabartma tozunu ekleyip hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada hamurumu dört beş dakika kadar yoğuruyorum. Bu tarz tarifler yaparken hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. O kadar güzel yumuşacık bir hamur oldu. Hamur toparladıktan sonra hamur kartı ile göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Hamurumu parçalara ayırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Ben sade olarak hazırladım. İsterseniz içli olarak da hazırlayabilirsiniz. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Poğaçalarımı hazırladım. Hemen hamurun kıvamını bu şekilde göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oldu. Ele yapışmayan kıvamda bir hamur. Bezeleri hazırladıktan sonra elimle bu şekilde üzerlerine bastırıyorum. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısını sürmeden önce fırını yüz seksen dereceye ayarladım. Mutlaka sıcak fırına sürmeniz gerekiyor. Aksi halde yayılır ve dağılır. Yumurta sarısını sürdükten sonra ben üzerine kavrulmuş susam serpiyorum. Dilerseniz çörek otu da kullanabilirsiniz.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişirdim. Poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Hemen iç dokusunu da yakından göstermeye çalışacağım. Altı da çok güzel kızardı. Sizler poğaçaların güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Kıyır kıyır inanılmaz lezzetli oldu. Sizler de tarifi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.